Herkese selam dostlar. <clears throat> Ben e, <clears throat> Ricardo Quaresma hesabında bugün sizlerle birlikte Dust iki deneyişi yapıyoruz. Ama ben erken açtım. E, yoksa e, hani direkten direktman açacaktım ben de biraz erken açıldı. Oyunu erken açmak zorunda kaldım. O yüzden şu anda dörde dört bir mücadele oluyor. Şu yani beşe dört turu kazanacaklar zaten belli. Abimize atalım. Görüşürüz kardeş. Görüşürüz. Ee, bakalım neler olacak. dokuza on yapıyoruz. Adamlık mı? Adamlık mı? Tamam. En çarpı hile mi? Hile bir zahmet. Eğer beğenilirse, bu seri beğenilirse bunun rekabetçisini de e, beylerle, bizim arkadaşlarla çekmeye çalışacağım. Olmazsa olmayacak. Bizimkin, bizimkilerin geleceğini çok zannetmiyorum ama gelebilirler. Neyse işte öyle bir rekabetçi yapacağız. Yine seri, o rekabetçi serisi de beğenilirse devamını çekeriz C S'nin. Bu arada kanaldaki şeylerden haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Biz de. Yani çok bir şey değil yani. İki abone ola basacaksınız, bitecek gidecek. Bildirimleri açmanıza da gerek yok yani. Siz içerikleri beğenin, abone olun, o bize yeter. Ha, like atmayı unutmayın tabi. Ya şu üçlüyü yapın zaten, o yeter yani. Başka bir şey istemiyoruz. Adam nereye koydu ya? Ben de başlayayım artık. Yavaştan. <clears throat> Bu adam bunu alamaz. Bu adam al bin T L. Tamam. Para verdik o kadar. Bakalım. Ben de o oynayabilecek miyim? Daha az önce video attım. İzlemişsinizdir belki. Biraz dakikası uzun olabilir ama bizim için normal.
Biz yavaştan gidelim. Ana oha be. O güzel kömürcü. Kömürcü kömürcü. Adamın ne kabı var hala gitmiyor ya. Vallahi dalga geç. Ölecek. Beni kim öldürdü? Bu adam öldürdü. Oh my god. Kendime geleyim bir ya. Ne oluyor? Çıkmaz sokağa koydular resmen adamlar bizi. Geçemiyoruz iki yerden ya. Bak bak bak. Smoke atıyor bir de. Bak bak bak. Çakala bak. Ana ona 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 ona. Oo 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 arkadan geliyorlar. Nerede lan? Oo oo oo. Bak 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 çakala bak. Arkadaşlar küçük bir kesinti yaşadık, özür dilerim. Bu arada maç bitti, biz kaybettik. Çok normal. Evet. Tekrar Dust iki oynuyoruz. Evet. Bismillah. Ya oğlum şansıma ya. Ana. Oha. A W P'mi alan. Niye burada siyah görünüyor silah? Çık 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 çık. Hayır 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 adamlar burada. Oha be. Lan A W P kamyonuna döndü. Sı. Ya yu ne oluyor? A W P mi ver? Al. Hey anam. Oo! Aga bir kill aldıktan sonra gerisi gelmiyor ki. Kim lan o iki saattir vuran?
Abuzer Komur. Abuzer. Abuzer abimiz. Ananı ananı. Ya tipine soluğuna yani sıçayım ben senin ya. Ya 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 ya. Aha, aha habibi. Muçi, muçi. Salak salak. Ne sıkıyorsun? Oha oha orada. Enterogermina. Görünmeden adama kaçar. Aha. Bak bir mermim var, yapma Allah'ını seversen. Maymun tipli. Cidden tipim maymun. Ölecek bu. Öf. Sağ ol. Hiç gerek yoktu. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Ya aga sen sıkarken nasıl bombayı atabiliyorsun? Oha. Şuş garina. Yo. Oğlum adama neden maymun suratlı, maymun suratlı tipsiz dedim ki ben ya.
Bu çocuk hile değil mi arkadaşlar?
Dünyanın en büyük hilesi. Abuzittin oğlum zaten tipine soluğuna ben. Gigic Abuzer. Çok doğru.
Hile gibi gösterelim o zaman.
Hileyi açmış sonra ben proyum diyor.
Oha! Ya çüş. Ne? Aga abi. Ya abi bu ay kaçmadıysa ben de Suriye olayım ya. Öyle şey mi olur?
Evet arkadaşlar. Hile gitti.
Arkadaş video çekiyor herhalde. Merhaba arkadaşlar diyor.
Hile gitti, hile gitti.
İyi bari.
Daha sonra ben bir başlayayım düzgün oynamaya. İyi ettin kardeşim.
Kim attın oğlum? Chatten attığın görülüyor mu? Hani oğlum kim attın?
Kim ben hile miyim? Oğlum burada kara kurt var arkadaş. Ha tamam hileyim amına.
Gigililili Pro oyundan ayrıldı.
Hileysem izle at ben.
Ha atmışlar lan. Furkan sen de hilesin burada. Ana! Ana ana. Hayır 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 bunlar sıkıntı. Yok yok ne hilesi? Aa Karakurt da hile kullanıyormuş. Vay çakal. Çakal. Çakal çakal. Hayır. Ah! Ben vurdum, ben bombayı yedim. Neymiş?
Abuzer.
<laughs> Bu zer ne oğlum?
Bana hile diyorlar.
Zannetmiyorum.
Valla senin takım bana hile diyor amına.
Yok yok Furkan hile değil.
Furkan hile değilmiş.
Ya bir A W P alayım.
Allah Allah.
Başlayacağız. A W P paramız yetmiyor.
Oğlum Furkan. Kim lan? Oğlum Furkan bu muymuş? Lan oğlum iki saattir bu A W P ile kill alıyor lan.
Hadi takım ya.
Daha az önce altı kill aldı oğlum bu şu Furkan. Ne hilesi ama. Yok hiç hile değil bu adam, tamam mı?
Gençler gitmeyin, onlar gelsin tamam mı? Gitmeyin.
Gitmeyelim onlar mı?
Aynen Bey'i tutalım.
E tamam ben burada be base'de bekleyeyim o zaman.
B'yi tutun birkaç kişi.
Oğlum öyle bir şey mi bana? Neyse.
Oğlum hepsi tünelden mi geliyor amına koyayım? B'yi tutun B'yi.
B'den geldi.
Üç kişi kalmış. Vurun gidin o zaman diyeceğim de. Ben de ölmüş.
Tamam işte böyle.
Buyur. İbo ben üç kill mi aldım mı? Oo.
Bir sigara içirtmediniz be.
Adam sigaraya başlamış ha. Yok. Büyük bir başarı, bravo. Biz sigara içirtmediniz be.
Dört kişi kalana kadar böyle bekliyoruz, tamam mı?
Dört kişi kalana kadar. Yuh. Oğlum ben dörte, dörde kadar bir kill alamam lan. Yuh. Daha zar zor üç kill almışım zaten şurada, yapma abi gözünü seveyim ya.
B, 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 B.
Hani ne bez? Ana! Adamın canı bile gitmemiş ha. İzleyelim abimiz bakalım ne kadar.
Long'dan gelebilir. Nane sikeyim.
Oğlum sen sen adam gelebilir de diyene kadar adam senin arkandan geldi lan. Arkandan arkandan. Ya abi P mi almamı istiyorsun?
Abi B'yi tutun lütfen.
Tamam B'yi tutuyorsun. Tamam tamam he. Hadi hadi hadi. Ha B'yi tutuyorsun oğlum, iki kişi biz B'yi mi tutacağız? Adamlar üç yüz, biz iki en fazla. Adamlar beş kişiyle zaten B'yi ele geçiriyor. Biz de A'yı tutamıyoruz. Paris şuradan gelecek. Evet. Onu Crazy Bruza. Ha ha. Oğlum. A W P kesmedi lan adamlara. Oğlum ne kesek sen? Size şarap mı kesek? Onları ver bana. Onları ver. Anam. Oh. Elim titredi. Al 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 al. Hı. A W P'si var. Oğlum. As be. Suratını sıfatını seveyim. Nasıl öldün oğlum sen?
Ulan o silah bende olsa var ya.
Че, читеры имеется? В этой карте?
Ey gerizekalı.
Читеров игра?
Midden geliyor, midden, midden.
İnşallah.
Gerizekalı midden geliyor.
Blah blah blah. How are you guys?
Kanka neyce konuşuyorsun?
How are you? Furkan. Good, good. That's good.
Ha?
You are from, guys?
Oğlum. Crazy.
Че, сдурел вообще?
Oğlum benim beynim karıştı. Crazy burada.
You are from, from.
O
Türk, Türk.
Turk, Turk. Where are you from?
Kazakhstan.
Gitti.
Türk gaydir diyor.
Oh, I'm from Czech Republic.
Gerizekalı.
Правильно.
Turkish bro. Bu nasıl bir ölüş? Bu nasıl bir ölüş lan? Roveşata mı çekiyorsun lan? Furkan birazdan atılır burada. Furkan.
Of, çok iyi attım be Furkan. Ana. İbrahim. İbrahim ne oğlum? Of. Furkan abimiz. Yakıyor ortalığı. Ha, ölecek şimdi A W P bana. Zor olacak şimdi. Şurada açıkta zor olacak. Orada vurulacak. Ha, aşağıdaymış. Bizim var. İbrahim kalmış. İbrahim. Oh. İbrahim. İbrahim. İbrahim Pro. Ya A W P'm var. Gerizekalı mısın oğlum sen?
Go back player.
Aa.
Sana vurur amına koyayım.
I'm the player. Oh, we win.
Bir tur daha oynayabiliriz. Evet. Hangi takımı seçeyim ki? Yine teröristlerden.
Got him.
Ha. Şu lastiği her gün görüyorum. Ana! Oh, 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 oh. Ben o A W P'yi alacağım ama. Ama ben bu kadar yakın duramam.
Bot gibi davransam ne yapacak, ne yapacaklar ya? Böyle sadece bıçaklamış. Kardeş götünü görmek istemiyorum. Kardeş farklı geliyor artık. Sola alışmışız. Oh. İbrahim Poro, İbrahim Poro. Ay hera hera.
B B B B B B.
Dedi ne oğlum, sen daha yeni konuşmayı öğrenen bebek misin? Oha, bu kadar kolay olacağını ben bilmiyorum ya. İki dakikada nasıl biz mide geldik? Oha oha! Sakin mi ya? Daha yeni çıkmak aklına geliyor ya. Vallahi gerizekalı. <clears throat> Oh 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 hey. Selamun. Selamun aleyküm. Ben Suriye'den gelme mültecidir. Hiç kimseyi sevmem ben sarık.
Go A, go A.
Gidiyoruz aya. Geldim hadi abi. Çok güzel. B'de B'deler. B B B. Oğlum yuh.
Daha zor bulurlar zannediyordum lan ben. Ah. Şuraya koyulmuyor ya. Ben onu nefret ettim. Çıkmadı. Ne oluyor? Oğlum A K alsaydım lan, bilseydim oğlum. Öyle gelinir mi lan? Şuradan böyle geliyorlar at sürüsü gibi ya. Yuh.
A F K. A F K.
<laughs> A F K diyor bir de ya. A F K diyor bir de. Arkadaşlar küçük bir kesintilik daha. A K alacağım bu sefer. Bu sefer kaşarımız yok. Ben olsam oradan gitmezdim. Arkaya gidiyor. Sağdan sola. Üstten alta. Önden arkaya ondan. Hadi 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 hadi. Oo! Felaket gitti lan o. O zaman biz de şöyle bir hareket yaparız. Olmadı. Olmadı olmadı. Onu oradan döndürürüm de. Olmadı işte. <gasps> Ay. Korktum. Keserim ben bunu. Tamamdır.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.